Ee, üstünde epeyce çalıştık bunun. Ee, çok yürüyebilecek bir uygulama değil. Ee, bilmiyorum detayını biliyor musunuz? Yani randevu aldı. Randevudan bir gece evvel e, randevusunu onaylamak zorunda. Onaylamazsa e, iptal oluyor e, ve bir sonraki randevuya kalıyor. Onayladığı halde gelmezse gene on beş gün e, alamıyor. E, ama acil durumlar, hani illa bir hasta, hastam ağır muayene olması lazım derse gidip muayene olabiliyor. E, böyle olunca bu sisteme gerek duyulmayabilirdi. Çok doğru değil. E, ne yapılması lazım? Bu işleri yapmadan evvel, bu M H R S'deki uygulamaları yapmadan evvel bir tek muhatap Sağlık Bakanlığı değil. Tabii ki en önemli muhatap Sağlık Bakanlığı olabilir ama tek muhatap o değil. Mutlaka tabip odaları, bu işin tamamen içinde olan tabip odaları, sağlık sendikaları, bunların hepsinin bu karar aşamasında fikirlerinin alınması gerekir. Sadece onlar da değil, önde gelen üniversite tıp fakülteleri, eğitim veren devlet hastanelerinin de mutlaka görüşünün alınması lazım. Çünkü işin içinde, mutfağında olan onlar. Bu işin ne kadar yürüyeceğini, ne kadar yürümeyeceğini, nasıl ters sonuçlar oluşturabileceğini onlar da mutlaka Sağlık Bakanlığı kadar yetkin olarak biliyorlardır. O yüzden e, bu uygulama yürürlüğe girmeden evvel bu fikirlerin alınmış, alınmış olmasını çok önemsiyorum. Ama alınmadan ortaya kondu. Göreceğiz nasıl yürüyeceğini ama şunu söyleyeyim. Bir, hekimlere olan şiddeti muhtemelen arttıracak. Çünkü e, randevu onaylamadı ama ertesi gün muayene olmaya gitti. E, e, Sağlık Bakanlığı'nın öyle bir ifadesi de var. Hani çok acil durum varsa gidip muayene olabilir diye. E, dışarıda bekleyen hastalarla içeride hasta bakmaya çalışan hekime üstünde yarattığı e, stresi şimdi düşünmek bile istemiyorum. Yani hem orada bekleyip sırasına gelmesini bekleyen e, hastalar, hem içeride hastaları tedavi etmeye, bir plan yapmaya çalışan hekimler için zorlu bir süreç olacak. Ee, ama e, ileride daha iyi bir noktaya getirilebilir mi? Dediğim gibi bu konuda paydaş olan diğer e, kurumlardan da fikir alınarak daha ideal bir noktaya çekilebilir. Hiç istemediğim bir şey ama oluşabilir. Hekime olan şiddetin artması, hastanın hastaya sıkıntı yaratması. Dışarıda birileri bekliyor, sırasını bekliyor, ismini görünce içeri girecek. Ama o dün ben randevu aldıydım deyip de onaylamayan insanlar da gelecek. Orada bir çatışma ortamı çıkabilir. E, tatsız bir durum ortaya çıkabilir. Hekimler, özellikle hekimler zaten çok bezdi bu şiddetten. Bu şiddetin biraz daha artmasına neden olabilir. Daha güzel bir çözüm bulmak için bir kere daha söylüyorum, diğer paydaşların e, görüşlerini de almak lazım.